Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, haftalık basın toplantımızı bugün gerçekleştiriyoruz ve güncel gelişmeleri aynı zamanda halihazırda kurulan ve çalışmalarına devam eden komisyonun çalışmalarını da kısmen değerlendirmek istiyoruz. Şimdi kurulan Demokrasi Komisyonu çalışmalarına devam ediyor. Dün biliyorsunuz mağdur kesimlerin dinlenmesiyle süreç başladı ve bugün de devam edecek. O anlamıyla toplumun farklı kesimlerinden kurumların, heyetlerin, mağdur kesimlerin dinlenmiş olmasını önemli bulduğumuzu ifade etmek isterim. Özellikle çatışmalı süreçlerde mağduriyet yaşamış, ailelerini, çevrelerini yitirmiş insanların, yakınlarını kaybetmiş insanların bu sürece katkı koyması, çözüm aklını devreye sokması, çözümden yana tutum alması, taraf olması ve gerçek anlamda buna dair söz söylemiş olmalarının kıymetli olduğunun altını çizmek isteriz. Bugün komisyon toplantısında Barış Anneleri, Cumartesi Anneleri, İnsan Hakları Derneği, yine Tahir Elçi Vakfı gibi kurumlar dinlenecek. Bu anlamıyla özellikle Barış Anneleri açısından şunun altını çizmek gerekiyor. Gerçekten Barış Anneleri evlatlarını yitirdikleri halde yıllardır beyaz tülbentleriyle barış mücadelesinde ısrarcı olmuş, bir an olsun barış mücadelesinden geri adım atmamış, çatışmalı sürecin son bulması için her türlü fedakarlığı yapıp her türlü çağrıyı yapmış ve bu konuda en büyük acıyı çekmiş olmalarına rağmen en büyük direnci, en büyük barış mücadelesini yürütmüş kesimlerden birini oluşturuyor. O anlamıyla onların barış mücadelesinin komisyonun çalışmalarına da ışık tutacağını, komisyon çalışmalarına da katkı sunacağını ifade etmek gerekiyor. Tabii ki bu bizim komisyon üyeleri olarak da sorumluluğumuzu da arttıran bir yerde. Çünkü bu kadar acı yaşamış, bu kadar gerçek anlamda çatışmalara ve bedellere tanıklık etmiş, bedel ödenmiş toplumsal kesimlerin komisyona gelmesi ve barışta ısrarcı olmaları komisyonun tarihi sorumluluğunu da açıkçası arttırıyor. O anlamıyla biz bu buluşmaları çok kıymetli buluyoruz. Tabii İnsan Hakları Derneği yine dinlenecek. 90'lı yıllar, faili meçhul cinayetler, bu ülkedeki her toplumsal kesimin yaşadığı hak ihlallerini kayıt altına alan, bunun raporlarını yayınlayan, bunun takipçisi olan bir dernekten bahsediyoruz. Kendisi de dönem dönem mağduriyetler yaşamış, hedefe konulmuş, hedef gösterilmiş bir dernekten bahsediyoruz. O anlamıyla bugün İnsan Hakları Derneği'nin de çatışma çözümünü, Türkiye'de Kürt sorunu demokratik çözümü bağlamında kuracakları her sözün, çözüm için söyleyecekleri her önermenin kıymetli olduğunun altını çizelim. Yine Cumartesi Anneleri 30 yıllık tarihi bir mücadeleleri var. Evrenselleşmiş bir mücadelesi var biliyorsunuz Cumartesi Annelerinin. Bir meydanla aslında bir günle bir meydanla anılmakla beraber bir kente, bir ülkeye ve aslında bir toplumsal kesimin kaybıyla simgeleşmiş bir mücadeleden bahsediyoruz. Kimi eşini kaybetti, kimi kardeşini kaybetti, kimi annesini babasını kaybetti ama yılmadılar, yağmur demediler, çamur demediler, kış demediler, yaz demediler, baskı demediler, abluka demediler, mücadele etmeye devam ettiler. Gözaltına alındılar, davalar Haklarında açıldı ama ona rağmen bu ülkede kayıplarını bulmak, kayıplarına ulaşmak için de adalet mücadelesini kesintisiz devam ettirdiler. O anlamıyla ben bu mücadelede ne yazık ki evladının kemiğine ulaşamadan yaşamını yitiren Berfu Ana'yı ve mücadelesiyle simgeleşen Cumartesi annelerinden Emine Ocak'ı da bir kez daha saygıyla, minnetle, sevgiyle anıyorum. Onların mücadelesi aslında tarihi bir mücadeleydi ve bugün bizler de onların hatırasına verebileceğimiz en iyi yanıtın aslında toplumsal barışı kurmak, inşa etmek ve kalıcı kılmak olduğunu ifade etmek isterim. Şimdi bu komisyondan aslında beklentilerimizi daha önce defaatle çokça söyledik. Yeni bir iklimin içerisindeyiz. Süreç yeni bir aşamaya geldi. 50 yıllık, 52 yıllık bir örgüt, örgütsel varlığına son verdi. PKK 6, 5, 7 Mayıs tarihlerinde kongresini yaptı ve fesih kararı aldı. 11 Temmuz tarihi itibariyle silahları imha ettiler ve o anlamıyla çok önemli, çok tarihi bir gelişmenin dönemecin içerisindeyiz. Türkiye kamuoyundaki bazı tartışmaları gerçekten dikkatle takip ediyoruz ve anlamakta da zorlandığımızı ifade edelim. Sanki bütün bu gerçekler yokmuş gibi bir tablo çizilmeye çalışılıyor. Sanki Sayın Öcalan'ın 27 Şubat çağrısı yokmuş. Bu çağrı sanki örgütte karşılık bulmamış. Bu çağrının karşısında 5-7 Mayıs tarihlerinde örgüt karar almamış. 11 Temmuz'da silahları imha töreni yapılmamış gibi bir atmosfer yaratılmaya ve bütün bu hakikatin üstü örtülerek bazı tartışmalar yürütülmeye çalışılıyor. Oysa ki bütün bunlar 100 yıllık Kürt sorunu, 45 yılı çatışmalı geçmiş Kürt sorunu açısından çok büyük tarihi eşiklerdi. Ve bütün bu tarihi eşiklerin aşılmasında bir rolü olduğunu, sözünün bağlayıcılığının ve örgütün onun sözüne karşılık gerçekleştirdiği bütün bu kararların da aslında bütün Türkiye halkları olarak hep beraber gördük. O nedenle bütün bu politik atmosferin, bütün bu yeni sürecin içerisinde tartışmaları yürütmemiz ve buna göre pozisyon almamız gerektiğinin bir kez daha altını çizmek istiyoruz. O anlamıyla 27 Şubat çağrısıyla barış ve demokratik toplum iradesini ortaya koyan ve buna bağlı olarak da birçok adımın gelişmesini sağlayan Sayın Öcalan'ın yine aynı şekilde her seferinde çözümün adresi olarak parlamentoyu işaret etmesi, siyasi ve hukuki zemine işaret etmesinin de evet, siyaset sorumluluk almalı ve siyaset sürecin hukuki gereklerini yerine getirecek adımları hızlı bir şekilde atmalıdır. O anlamıyla burada toplumsal kesimler dinlendiği gibi, bütün süreç içerisindeki mağdur kesimler dinlendiği gibi, toplumun önemli sivil toplumdan, demokratik kitle örgütlerinden, farklı siyasi yapılardan insanların, akademisyenlerin görüşlerine, düşüncelerine başvurulduğu gibi Bu süreci yürüten, bu sürecin öncüsü olan, bu süreçte bağlayıcı kararlar alan Kürt tarafı açısından Sayın Öcalan'ın görüş ve düşüncelerine başvurulması ve diyalog kurulmasının da öneminin altını çizmek istiyoruz. Bu anlamıyla bütün taraflarla diyalog kurmak komisyonun çalışmalarını kolaylaştıracak, komisyonun çalışmalarını daha sağlıklı bir halde yürütmesini sağlayacak ve bu sürecin aslında en kalıcı şekilde ilerlemesinin de yol haritasını, ilerlemesinin de yolunu açacaktır diyerek de ifade etmemiz gerekiyor. O anlamıyla kapsayıcı bir yaklaşıma ihtiyacımız olduğunun altını çizelim. Bu anlamıyla bu dinlemeler bittikten sonra gerçekten komisyona dair beklentimizin özellikle de silah bırakan PKK'lilerin hukuki statüsünün belirlenmesine dair, onların siyasal ve sosyal katılımına dair yasal düzenlemeleri de bir an önce komisyonumuzun tartışması, gündemine alması ve bunları 1 Ekim itibariyle de meclis gündemine gelmesi için de bir tartışmayı, bir çalışmayı yürütmesi gerektiğine inanıyoruz. Toplumsal barış ancak ve ancak gerçek anlamda hukuki ve siyasi altyapı oluşturularak gerçekleştirilebilir. Demokratik bir toplum ancak yasaların demokratikleşmesiyle mümkün olur. Toplumun örgütlenme özgürlüğünün önündeki, demokratik toplumun önündeki engellerin, yasal engellerin kaldırılmasıyla mümkün olur. O anlamıyla bu demokratik entegrasyon yasalarının, demokrasiyi ilerletecek yasaların da hızla tartışılması ve gündeme alınması gerektiğini düşünüyoruz. Tabii biz bunları konuşuyoruz. Yeni bir süreci, çözümü konuşuyoruz. Kürt sorununun demokratik yollardan çözülmesini konuşuyoruz. Ama siyasal iktidarın pratiklerine baktığımız zaman tam aksi bir tablo olduğunu görüyoruz. Neyden bahsediyoruz? Son günlerde değil, 19 Mart'tan beri başlayan ve hız kesmeden devam eden Cumhuriyet Halk Partili yerel yönetimlere yönelik operasyonlara ifade etmek istiyorum. Evet, biliyorsunuz Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney ve 16 kişi tutuklandı. Bu ilk değildi. Neredeyse dalga dalga, her gün şu dalga bu dalga diye operasyonlar yapılıyor. Operasyonlar yapılmaya devam ediliyor. Ve şunu açık ve net söyleyelim. Bunlar yargı eliyle siyasal muhalefeti ve toplumsal muhalefeti hizaya çekme operasyonudur. Siyasal iktidarın açık ve net bir şekilde kendine muhalif olanları, kendine rakip olanları yargı eliyle etkisizleştirme, yargı eliyle yok etme operasyonudur. Bütün bu operasyonlar demokrasiye, sandığa, seçmen iradesine darbedir. Bütün bunları çok iyi yaşamış, bütün bu deneyimleri çok iyi bilen, 2016'dan beri yüzlerce belediyesine kayyum atanmış, yüzlerce belediye başkanı, eş başkanı ve belediye meclis üyesi arkadaşı tutuklanmış ve hala hazırda da cezaevinde olan bir partinin mensubu olarak bütün bunları çok iyi biliyoruz, çok yakından tanıyoruz. Yargı kumpaslarıyla siyasi operasyonların nasıl çekildiğini, yargı kumpaslarıyla, yargı eliyle siyasetin nasıl dizayn edilmeye çalışıldığını birebir yaşadık ve hala hazırda bu sürecin devam ettiğini de görüyoruz. O yüzden açık ve net söyleyelim. Bize yapıldığında da başka bir siyasal partiye yapıldığında da ilkesel tutumumuz aynıdır. Asla ve asla doğru bulmuyoruz. Bir yerel yöneticinin kim olacağına seçmen karar verir. Eğer seçmenin kararına saygı duymuyorsanız, eğer sandıktan çıkan iradeye saygı duymuyorsanız ilan edin. Deyin ki seçimleri kaldırdık. Artık otoriter bir rejim var. Biz kimiz atarsak o belediye başkanı olur, o belediye yönetir deyin, herkes bunu bilsin. Ama bir taraftan <clears throat> sandık kurup diğer taraftan sandığı anlamsızlaştıracak, seçmenin iradesini yok edecek yargı kumpaslarıyla bugün halka darbe yapılıyor. Bu açık ve net. O anlamıyla sandıkla gelen sandıkla gider. Seçimle gelen seçimle gider. Ve en büyük irade halktır. Yargı halk iradesinin üzerinde değildir. Bugün yargı siyasal iktidar eliyle halk iradesinin üzerine çıkarılmaya, seçmen iradesinin üzerine çıkarılmaya çalışılıyor. Tabii sadece bu da değil, bir de içeriden yapılan operasyonlarla da bazı belediyelerin devşirilmeye çalışıldığını görüyoruz ki bunun da en hafif tabiriyle yine seçmenin iradesine büyük bir saygısızlık olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. O anlamıyla bütün bu yapılanları kabul etmediğimizi, bütün bu yapılanlara derhal son verilmesi gerektiğinin altını çizelim. Bir taraftan toplumsal barış diyeceksiniz, bir taraftan uzlaşı diyeceksiniz, bir taraftan çözüm diyeceksiniz, bir taraftan iç cepheyi güçlendirelim diyeceksiniz. Diğer taraftan da sabah akşam şafak operasyonları yapacaksınız. Seçilmiş belediye başkanlarını gözaltına alacaksınız ve tutuklayacaksınız. Bunların hiçbirisi doğru işler değil. Bütün bunlara karşı herkesin ses çıkarması ve herkesin sözünü söylemesi gerektiğinin de altını çizmemiz gerekiyor. O anlamıyla tutuksuz yargılama, masumiyet karinesi ve adil yargılama ilkesinin derhal hayata geçirilmesi gerekiyor. Bunlar olmazsa olmaz hukukun temel ilkeleridir, evrensel ilkelerdir ve bu anlamıyla bugün ayaklar altına alınmasının ülke demokrasisine, ülkenin adalet sistemine büyük zararlar verdiğini, aslında yerle yeksan olan adalet sistemini gün geçtikçe geriye götürdüğünü de ifade etmemiz gerekiyor. O anlamıyla biz DEM Parti olarak bir kez daha Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bu yargı kıskaçlarının karşısında, bu yargısal operasyonların karşısında Cumhuriyet Halk Partisi ile de bütün siyasal muhalefette de ve toplumsal muhalefette de iktidarın bu yargı operasyonlarına karşı mücadele edeceğimizin de altını çizmek istiyoruz. Değerli basın emekçileri, evet, ülkede bütün bu tablonun içerisinde bir de biz kadınların gündemi var. Görülmeyen, duyulmayan, görmezden gelinen, herkesin neredeyse yüzünü çevirdiği bir gündem olarak biz kadınların yaşam hakkı gün geçtikçe ihlal ediliyor. Evet, son bir ay içerisinde tam 31 kadın erkekler tarafından katledildi. 31 yaşam, 31 can, 31 insan. Bu ülkede kıyametin kopması gerekmez miydi? Gerekirdi. Aile Bakanı dün geldi burada sunum yaptı. Tek bir istifa duyuyor muyuz? Tek bir yüzü yere düşeni görüyor muyuz? Tek bir ölümden dolayı sorumluluk hisseden bir kurum, bir kişi, bir bürokrat, bir memur var mı? Hayır. Çok doğal, çok olağan bir şeymiş gibi herkes yaşamına ve işine devam ediyor. Biz bu kürsülerden defalarca ifade ettik. Dedik ki adım atın, kadınlar ölüyor, önlem alın, bütüncül politikalar geliştirin. Ama bütün bunları ne duyan oldu ne de bütün bunlara kulak kabartan. Şimdi söylememiz gerekiyor. Onlarca kanun teklifi verdik, önergeler verdik, konuşmalar yaptık. Ama günün sonunda geldiğimiz nokta bir arpa boyu yol alamadığımız gerçeğidir. Siyasal iktidarın kadınlara yönelik şiddete göz yumduğudur. Siyasal iktidarın kendi kurumları eliyle kadınlara yönelik şiddeti ürettiği, büyüttüğü, derinleştirdiği ve normalleştirdiği gerçeğiyle karşı karşıyayız. Evet, bugün Diyanet eliyle kadınlara yönelik şiddet meşrulaştırılıyor. Altın cepkenler giyenler, altın işlemeli cepkenler giyenler, son model Mercedeslere binenler kadınların nasıl giyinmesi gerektiğini, kadınlara nafaka verilip verilmeyeceğini konuşacak hadsizlikte bulunuyorlar. Soruyoruz. Senin işin nedir? Diyanet İşleri Başkanlığı. Sen kadınlara sabah akşam kadınların yaşamı üzerinden, giyimi üzerinden fetva vermeye hakkını kendinde nerede buluyorsun? Kadınların bugün bu kadar büyük bir enflasyon altında, bu kadar büyük ekonomik kriz altında kadınların nafaka hakkına göz dikecek, onların nafaka hakkını ortadan kaldıracak sözleri nasıl kurabiliyorsun?
Bütün bu soruları sormak istiyoruz biz burada. Burada çok açık ve net Diyanet eliyle topluma yönelik, kadınlara yönelik bir savaş açılmıştır. Bu bir ideolojik saldırıdır. Evet, ideolojik bir saldırıdır. Kadının yaşamını, varlığını hedef alan, onu daha fazla şiddet odağı haline gelmesine neden olan bir saldırı haliyle karşı karşıyayız. O nedenle Diyanet İşleri'nin hızlı bir şekilde kadınlardan özür dilemesi ve kadınların nasıl yaşayacağına dair fetvalar vermekten de bir an önce vazgeçmesi gerektiğinin altını çizmemiz gerekiyor. Yine en önemli başlıklardan birisi, kadınlar yıllarca anlaşamadıkları, şiddet gördükleri erkeklerden boşanmak istiyor. Şimdi ne diyorlar? Zorunlu arabuluculuk müessesesi. Yıllarca psikolojik şiddet görmüşsünüz, fiziksel şiddet görmüşsünüz, cinsel şiddet görmüş bir kadın yeniden getiriliyor. O şiddetin öznesi olan, o şiddetin faili olan kişiyle aynı masaya oturtuluyor. Yeniden ve yeniden şiddete, manipülasyona maruz kalıyor ve boşanma süreci sürüncemede bırakılarak kadın yeni bir girdabın içerisine sokulmaya çalışılıyor. Oysa ki arabuluculuk müessesesi eşitler arasında bir ilişkiyi geliştirir. Peki bugün Türkiye'de kadınlarla erkekler eşit midir? Eşit haklara sahipler midir? Eşit davranılıyor mu? Eşit ekonomik kaynaklara, eşit gelire sahipler midir? Hiçbir konuda eşit olmayan kadınları arabuluculuk müessesesi üzerinden sırf boşanmalarını zorlaştırmak için aynı masaya oturtmayı kabul etmiyoruz. Bunların her birisinin kadınlara yönelik bir tehdit olduğunu ifade etmek isterim. Son başlık olarak da şunu söyleyip bitireceğim değerli basın emekçileri. Günlerdir biliyorsunuz konfederasyonlar memur maaşları hükümetle konfederasyonlar arasında zam pazarlığı vardı ve utanmadılar, sıkılmadılar. Gerçek anlamda halkımızı, milyonlarca emekçi, 6,5 milyon kamu emekçisini ve emeklisini yeniden yoksulluğa mahkum edecek zam oranlarını masaya getirdiler. Evet, her şeye ama her şeye bütçe var bu ülkede. Faiz ödemeleri geçen seneye göre %86,8 artmış. Emekçilerin maaşında kesilen gelir vergisi %95,5 artmış. Şirketlerin ödediği kurumlar vergisi artışı yalnızca %14,7. Vergi yükü yine halkın sırtında. TÜİK'in sosyoekonomik araştırmaları gelir uçurumunu gözler önüne seriyor. Ama hükümetin son önerisine 2026'nın ilk 6 ayında %11, ikinci 6 ayında %7, 2027'nin ilk 6 ayında %4, ikinci 6 ayında da %4 zam önerdiler. Evet, utanma yok, sıkılma yok, vicdan yok, her şey yerlerde. Şimdi şunu söyleyelim, bakın sadece bu yıl asgari ücret 4200 TL reel olarak kaybetmiş değerli arkadaşlar. Enflasyon karşısında erimiş. Mehmet Şimşek göreve geldiğinde bu ülkedeki enflasyon %38,2 idi. Gerilete gerilete kaça gerilettiler?
Resmi olanı söylüyor. 3.1 milyon zengin, 289 bin ultra zengin haneye karşılık milyonlarca aile sefalette çöpten ekmek toplayarak, pazardan atık sebzeleri toplayarak yaşamını idame ettirmeye çalışıyor. Bu tablo neyi gösteriyor? İktidarın aslında açık ve net bir şekilde sermayeden, patrondan, zenginden yana olduğunu, işçi, emekçi, yoksulu ezmek için her geçen gün yeni adımlar attığını da bize açık ve net gösteriyor. O anlamıyla memurların, işçilerin, emeklilerin insanca yaşamaya yetecek bir gelire kavuşması asla bir lütuf değildir. Bu ülkenin bütün zenginliğini var eden, hatta dünyanın bütün zenginliğini var edenler işçi sınıfıdır, emekçilerdir. O nedenle buradan paylarını almaları, gerçek bir insan onuruna yaraşır yaşam içinde yaşamalarını doğru olacağını, bunun hak olduğunu ifade etmek istiyorum. Son olarak da dün biliyorsunuz Ankara Milletvekili Yüksel Aslan bir tweet atmıştı. Tweet serisi ve komisyonda da DEM Parti'nin söylemleri üzerinden tam bir yalan, tam bir dezenformasyon, tam bir manipülasyon yapmıştı. Tabii biz aslında bu çözüm süreci, daha doğrusu bu süreç başladığında bütün bu manipülasyonların, çözüm karşıtı güçlerin bunlara zemin olacağını, bütün bu provokasyonları yapacaklarını, algı operasyonları yapacaklarını, yalan yanlış haberler yapacaklarını çok iyi biliyorduk. Ama bunu bir milletvekilinin, üstelik de komisyona girmeyi kabul etmemiş, komisyon dışında kalmış, komisyon dışında kaldıktan sonra da sırf süreç dışında kaldı diye sürece sürekli çamur atmaya çalışan bir partinin milletvekilinin yapmış olmasının da tesadüf olduğunu düşünmüyoruz açıkçası. Çok açık ve net söyleyelim. Savaştan, kandan, gözyaşından, şiddetten beslenenleri halk çok iyi görüyor. Kimin çözüm istediğini, kimin barış istediğini, kimin eşitlik istediğini, kimin Kürt ve Türk halkının birlikte yaşamından yana olduğunu, ortak geleceğinden yana olduğunu, ortak vatanda eşit özgür yurttaşlar olmasından yana olduğunu da, ama kimin Kürt'ün kanının üzerinden, Türk halkının yoksulun kanı üzerinden, Türkiye halklarının kanı üzerinden siyaset yaptığını, çözümsüzlükten beslendiğini ve o çözümsüzlükle gelip burada koltuklarda oturmaya çalıştığını da herkes görüyor. O anlamıyla halkımızın vicdanına havale ediyoruz. Biz DEM Parti olarak dün olduğu gibi bugün de yarın da demokrasi için, barış için, eşitlik için, özgürlük için, halkların kardeşliği için, halkların eşitliği için mücadele etmeye ve bu ülkeye onurlu bir barışı, ortak bir yaşamın inşasını bu ülkede geliştirmeye devam edeceğiz diyerek bitirmek isterim. Hepinize teşekkür ederim.
Efendim sorumuz olabilir mi acaba?
Tabii buyurun.
Şimdi biraz önce yaptığınız açıklamada Öcalan'ın da komisyonda Öcalan'ın da görüşüne başvurulmasının önemli olacağının altını çizdiniz. Nasıl görüşme gerçekleştirilecek? Yani heyet olarak siz mi gideceksiniz yoksa yazılı bir görüş mü bildirebilir Öcalan? Bu konuda hani bir takvim var mıdır?
Bir takvim ve bir yöntem üzerinde bir tartışma yürütmedik açıkçası. Ama biz DEM Parti olarak ilk günden beri bu sürecin sağlıklı yürümesi, bu sürecin gerçek anlamda bütün bu süreç içerisinde bütün tarafların dinlenmesinin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bugün 27 Şubat çağrısı yapmış, 27 Şubat çağrısı karşılık bulmuş, 9 Temmuz çağrısını yapmış, 9 Temmuz çağrısı karşılık bulmuş Sayın Öcalan'ın hiçbir şekilde bu süreçte dinlenmemiş olması sanırım sürecin ihtiyacına da, ruhuna da, gerekliliklerine de uygun bir yaklaşım olmayacaktır. O anlamıyla bu sürecin ihtiyaçları var, bu sürecin gerekleri var. Bu gereklerden biri de bütün tarafların dinlenmesi, bütün tarafların görüşüne başvurulmasıdır. Bu anlamıyla bunun yöntemini komisyon elbette kendisi takdir edecektir. Nasıl bir yöntemle olacak, ne zaman olacak? Bu komisyonun takdiridir. Onu altını çizerim.
Bir ek olarak soralım bunu da. Şimdi komisyonda söz veriliyor, onlar dinleniyor dün, bugün. Bu takvim ne kadar işleyecek? 1 Ekim itibariyle yasal düzenlemeler bekliyoruz ama onun öncesinde bir altyapı çalışması olacak mı? Bir de dün Meclis Çankaya kapısında bir beyaz toros yakıldığını gördük. Tişörtün üstünde Muhsin Yazıcıoğlu'nun görseli vardı ama sonra İçişleri Bakanlığı açıkladı. Dedi ki bu ÖTV ile ilgili bir protestoydu. Süreçle ilgili ya da siyasetle ilgili bir durum yok dedi. Buna ilişkin de bir değerlendirme alabilir miyiz?
Şimdi dün tabii kesin bir takvim yok arkadaşlar, onu ifade edelim ama dün Meclis Başkanı'yla da başkanımızla da görüştük. Yani bir Eylül ortasına kadar bu dinlemelerin devam edeceğine dair bir genel yaklaşım var. Çünkü bu hafta gördüğünüz gibi işte bu süreçte sözü olan kurumlar, hak örgütleri ve mağdur yakınları dinleniyor. Gelecek hafta açısından muhtemelen ekonomi kurumlarının, sendikaların ve baroların dinlenmesi, yani hukuk örgütlerinin dinlenmesine dair bir takvim var ve sonra bu şekilde peyderpey devam edecek. Daha sonra bu alanda Çalışmış, çatışma çözümü çalışmış akademisyenlerin, kişilerin, şahsiyetlerin gelmesine dönük genel bir yaklaşım var. Ama halihazırda biz de bütün bu kurumları henüz ortaklaştırmadık. Birlikte bir tartışma yürütmedik ama Eylül ortasına kadar bu dinlemelerin devam edeceğine dair bir öngörü var. En azından dün Meclis Başkanımızın bizimle paylaştığı haliyle ifade edeyim. Tabii değişiklik olabilir. Bir hafta öne, bir hafta geriye belki de çekilebilir. Bunu öngörmek şu an açısından birlikte programlamayı önerdik biz Sayın Meclis Başkanı'na da. Hem dinlenecek kurumların listesinin oluşturulması hem de takvimin belirlenmesini birlikte planlamayı önerdik. Bunu tekrardan tartışacağız kendisiyle. Bu Beyaz Toros mevzusu açıkçası şunu söyleyeyim. Dün Meclis Başkanı da bir açıklama yaptı. Bu konuda en nihayetinde şunu her zaman söyledik. Şu anda resmi olarak İçişleri Bakanı'nın yaptığı açıklama var. Farklı bir bilgiye biz de sahip değiliz açıkçası. Ama şunu bilmemiz gerekiyor. Bu sürecin sağlıklı yürümesi gerekiyor. Bu sürecin sağlıklı yürümesi için de gerçek anlamda çok uzun bir sürece yaymamak gerekiyor. Zamana yayılan her şeyin provokasyona açık olduğunu, zamana yayılan her şeyin çürüttüğünü, sabotaja açık hale geldiğinin altını çizmemiz gerekiyor. Bu ülkede çözüm isteyenler kadar olmasa da çözüm istemeyen kesimlerin olduğu gerçeğini de iyi biliyoruz. Herkesin bu konuda uyanık olması, herkesin bu konuda sorumluluk alması, herkesin bu konuda duyarlı davranması gerekiyor. Ama tabii ki en büyük sorumluluk hükümete, İçişleri Bakanlığı'na ve tabii ki güvenlik bürokrasisine düşüyor. Bu konuda önleyici tedbir alma sorumluluğu da kendilerindedir açıkçası.